Bakın değerli kardeşlerim, bu korkudan kaynaklanan bir ahlak değildir. Çünkü bu ayetin üzerine inmiş olduğu müminler zaten o gün var olan sisteme baş kaldırmış olan müminlerdir. Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e, Velid İbni Mughira'ya, Ebu Süfyan'a, onların sistemine la demiş olan insanlardır. O sistemin dışına çıkmış olan insanlardır. O sistemin dayattığı itikadi ve ahlaki bütün cahiliye kirlerinden arınmış olan insanlardır. Buna rağmen bir sistemi reddetmelerine rağmen Allah Azze ve Celle o sistemin içindeki cahillerin onlara sataşmasına cevap vermemelerini istiyor. Niye biliyor musunuz? Allah diyor ki büyük meseleyle uğraşın. Büyük meseleyle uğraşın. Siz asıl olana yoğunlaşın. İnsanları Allah'ın birliğine davet edin. Allah'a kulluk edin. İnsanları şirkten sakındırın. İnsanları tağuta kulluktan sakındırın. Onlara da deyin ki selam olsun sizin üzerinize. Bizim sizinle işimiz olmaz deyin. Enerjinizi bu küçük basit adamlara harcamayın. Sabrınızı bu küçük basit adamlara harcamayın. Asıl olanla, asıl kavgaya ayırın bütün enerjinizi. Allah Celle Celaluhu bunu söylüyor.